Bana bakın Sibel Hanım. Bana öyle soğukkanlı soğukkanlı bakmayın. Burası Antalya sahili değil. Burası Müge Anlı stüdyosu. Ben burada yirmi yıldır neleri çözdüm, sizin bu görmedim, duymadım, bilmiyorum numaralarınızı yemem. Kamera Sibel'e döner. Sibel bacak bacak üstüne atmış umursamazca bakmaktadır. Hanımefendi, aklınız alıyor mu sizin? Yanınızdaki adam, yirmi yıldır seviyorum dediğiniz adam, kırk metrelik uçurumun kenarında sarhoş, ayakta duramıyor. Ve siz diyorsunuz ki ben sıkıldım, kalktım evime gittim, uyudum. Oğlum ya insan düşmanını bırakmaz orada be. İnsan sokaktaki kediyi bırakmaz o uçurumun kenarında. Siz yirmi yıllık hayat arkadaşınızı, can yoldaşınızı ölüme terk edip nasıl o yastığa başınızı koydunuz? Stüdyodaki uğultu artar. Rahmi Bey araya girer. Rahmi Bey, Müge Hanım, bu T C K'ya göre ihmal suretiyle kasten öldürmeye girer. Net. Müge Anlı. Değil mi Rahmi Bey? Yani akıl tutulması yaşıyorum şurada. Bir de diyor ki Sami inatçıdır, gelmedi. Ya Sami inatçıysa sen de inatçı olacaksın. Kolundan tutacaksın, sürükleyeceksin. Ölürsün burada adam. Diyeceksin. Ama hayır. Sizin işinize geldi değil mi Sibel Hanım? O adamın oradan düşmesi, o defterin kapanması sizin işinize geldi. Cemile Hanım feryat ederek, Müge Hanım o attı, kocamı o kadın yedi, parası bitti, posasını çıkardı, attı aşağıya. Benim kocam intihar etmez, kocamı bu kadın itti. Müge Anlı, görüyorsunuz değil mi sayın seyirciler? Bir yanda kırk yıllık nikahlı eş, içi yanıyor. Diğer yanda yirmi yıllık yasak aşk buz gibi oturuyor. Antalya falezlerinde o gece ne oldu? O adam kendi mi düştü yoksa o bırakıp gittim dediği saniyelerde o uçurumdan aşağıya mı itildi? Bugün burada o karanlık gecenin perdesini aralayacağız. Sibel Hanım, kaçacak yeriniz yok. O gece o falezlerde sadece rüzgar yoktu. Belli ki bir de cinayet planı vardı. Şimdi stüdyodaki bu yüksek tansiyonu biraz düşürüp olayın başına, o meşhum geceye dönelim. Çünkü bu hikaye sadece bir düşme vakası değil. Bu Türk toplumunun kanayan yarası olan yasak aşk ve parçalanmış hayatların trajik bir finali. Antalya, falezler, gündüz manzarasına doyum olmayan o kayalıklar gece olduğunda ölümün soğuk nefesine dönüşüyor. altmış beş yaşındaki Sami Kırkuşu. Dört çocuk babası, çevresinde sevilen bir adam. Ama Sami Bey'in bir sırrı var. Tam yirmi yıldır nikahlı eşi Cemile Hanım'ın üzerine kuma getirdiği, ayrı ev açtığı bir kadın, Sibel. Müge Anlı'nın da dediği gibi yuva yıkanın yuvası olmaz. yirmi yıl süren bu yalan rüzgarı yirmi altı Kasım gecesi o falezlerin dibinde bitti.
İddiaya göre o gece Sami ve Sibel son kez buluşmak için o kayalıklara gittiler. Alkol aldılar, konuştular. Sibel'in ifadesine göre Sami çok sarhoştu. Sibel hadi gidelim dedi, Sami gelmedi ve Sibel arkasını dönüp gitti. Burada adli tıp uzmanı Şevki Hoca'nın stüdyoda yaptığı o kritik tespiti hatırlayalım. Şevki Hoca, Müge Hanım, otopsi raporuna bakıyorum. Kandaki alkol oranı çok yüksek. Bu seviyedeki bir insan bırakın yürümeyi ayakta zor durur. Böyle bir adamı korkuluk olmayan bir uçurum kenarında bırakmak tetiği çekmekle aynı şeydir. Düşmesi matematiksel bir kesinliktir. Peki Sibel bunu bilmiyor muydu? yirmi yıldır tanıdığı adamın sarhoş halini bilmiyor muydu? Elbette biliyordu. İşte bu yüzden Müge Anlı soruyor. Neden Sibel? Neden o gece? Neden daha önce değil de Sami Bey'in emekli ikramiyesini aldığı, paraların suyunu çektiği o dönemde? Sibel Hanım'ın stüdyodaki savunması her soruda biraz daha çöküyor. Müge Anlı soruyor. Eve gidince aradın mı? Sibel. Aradım, açmadı. Müge Anlı bağırıyor. Yalan söylüyorsun Sibel. H T S kayıtları elimde. O gece Sami'yi bir kere bile aramamışsın. Hatta telefonunu kapatıp uyumuşsun. İnsan uçurumda bıraktığı sevgilisini merak etmez mi? Acaba eve gitti mi? Acaba düştü mü? Demez mi? Demez. Eğer düştüğünden, hatta öldüğünden eminse demez. Bu cümle stüdyoda buz etkisi yarattı. Evet, Sibel neden aramamıştı? Çünkü sonucun ne olduğunu biliyor muydu? Cemile Hanım araya giriyor. Müge abla, bu kadın kocamı soydu, soğana çevirdi. Kocam bana dedi ki, Cemile, Sibel beni tehdit ediyor. Param kalmadı diye beni rezil edecek. O gece kocamı oraya tuzağa çekti. Bir diğer şüpheli durum, olay yeri. Falezlerin o noktası tam bir kör nokta. Kamera yok, ışık yok. Cinayet işlemek isteyen biri için kusursuz bir mekan. Sibel, Sami'yi oraya bilerek mi götürdü? Müge Anlı elindeki olay yeri fotoğraflarını gösterirken bir detaya dikkat çekti. Bakın, Sami Bey'in bulunduğu yer ile düştüğü yer arasında bir mesafe var. Şevki Hocam, bu adam yuvarlanarak mı düşmüş yoksa ileriye doğru fırlatılmış mı? Şevki Hoca'nın cevabı cinayet şüphesini kuvvetlendirdi. Müge Hanım, sadece ayağa kaysa kayalıklara çarpa çarpa düşerdi. Ama vücudunda o çarpmalara dair izden çok sert bir düşüş travması var. Sanki bir güç onu itmiş gibi. Ve programın en can alıcı noktası, rejiden gelen bir haberle Müge Anlı ayağa kalktı. Müge Anlı, bir dakika, bir dakika, hattımızda bir izleyici var. İsmini vermek istemiyor. O gece o parkta yürüyüş yapıyormuş. Alo, duyuyor musunuz bizi? Gizli tanık, telefonda, sesi değiştirilmiş. Evet Müge Hanım, ben o gece saat yirmi üç sularında o falezlerin üstündeki parktaydım. Bir kadın ve bir adam bağırışıyordu. Kadın adama yeter artık, bıktım senden, geber diye bağırıyordu. Sonra bir ses duydum.
Bir çığlık değil, bir gürültü. Sonra o kadın hızlı adımlarla, hatta koşarak parka doğru çıktı ve bir taksiye binip gitti. Stüdyo karıştı. Sibel Hanım yerinden fırladı. Yalan, iftira atıyorlar. Müge Anlı Sibel'in üzerine yürüdü. Otur yerine Sibel. Tanığın saati senin oradan ayrıldığın saatle uyuşuyor. Sen bize Sami uyuyordu, sessizce ayrıldım dedin. Ama tanık kavga ettiler, kadın bağırdı diyor. Hangisi doğru? O adam uyuyor muydu? Yoksa seninle can kavgası mı veriyordu? Sibel köşeye sıkışmıştı. Tartıştık ama ben itmedim diye ağız değiştirmeye başladı. İşte o ufak tefek tartışma dediği şey belki de Sami Bey'in sonunu getiren o kavganın ta kendisiydi. Cemile Hanım, Allah belanı versin diye Sibel'e saldıracak gibi oldu. Güvenlik araya girdi. Müge Anlı o kaosun ortasında dimdik durarak kameraya baktı. Sami Bey konuşamıyor. O falezlerin dibinde son nefesini verdi. Ama biz onun sesi olacağız. O gece o uçurumda, o karanlıkta, o adamın son sözü neydi Sibel? Yapma mı dedi? İtme mi dedi? Yoksa sadece seni seviyorum mu dedi? Bunu sen biliyorsun ve o vicdanın, eğer varsa tabii, seni uyutmayacak. Programın sonuna gelirken Müge Anlı elindeki dosyayı kapattı ve o meşhur ders niteliğindeki kapanış konuşmasını yaptı. Müge Anlı, bakın hanımlar beyler, bu olay bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Haramın binası olmaz, yuva yıkanın yuvası olmaz. Sami Bey yirmi yıl boyunca iki hayat yaşadı. Karısını aldattı, çocuklarının rızkını bu kadına yedirdi. Sonuç, soğuk bir betonun üzerinde yapayalnız can verdi. Yanında kırk yıllık karısı değil, giderken arkasına bile bakmayan sevgilisi vardı. Rahmi Bey ekledi. Müge Hanım, Sibel Hanım hakkında kasten öldürmenin ihmali davranışla işlenmesi suçundan suç duyurusunda bulunulmalı. O adamı orada bırakmak suçtur. Müge Anlı. Kesinlikle Rahmi Bey, savcılarımıza sesleniyorum. Antalya Emniyetine sesleniyorum. Bu kadın bıraktım gittim diyerek işin içinden sıyrılamaz. Olay yerindeki sigara izmaritleri, o geceki H T S kayıtları hepsi incelenecek. Ben bu işin peşini bırakmam. Sami Bey'in o düşüşü kaza bile olsa o kazaya zemin hazırlayan bu kadının vicdansızlığıdır. Sibel Hanım şimdilik serbest ama Müge Anlı'nın stüdyosundan çıkan herkes bilir ki orası bir vicdan mahkemesidir ve oradan kimse elini kolunu sallayarak kaçamaz. Sami Kırkuşu'nun çocukları babalarının mezarına gittiklerinde katilin dışarıda baba dememek için mücadele ediyor. Bu hikaye aşk adı altında yaşanan bir sömürünün sevgi maskesi takmış bir cinayetin hikayesidir. Falezlerin dili olsa da konuşsa ama falezler susar, Müge Anlı konuşur. Sizce o gece ne oldu? Sibel Sami'yi itti mi?
Yoksa gerçekten bırakıp gitti mi? Bir insan yirmi yıllık eşini, sevgilisini ölüme terk edebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi, teorilerinizi yazın. Adalet yerini bulana kadar biz buradayız. Bu videoyu beğenmeyi, gerçeğin peşinde olan ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere. Hoşça kalın.